Evet, rüzgar çeşitleriyle devam ediyoruz. Buyurun Serkan Hocam.
Yok Allah birdir bu kalacak.
Tamam.
Bütün sunuyu bundan anlatacağım.
<laughs> Bu da geçiyordu. Ben geçme. Bu da güzel dedim de.
Allah Allah.
Şimdi inat ediyor. Evet.
Hocam şimdi rüzgar çeşitleri dondurma çeşitleri gibi bir şey. Ama vallahi öyle. Hani nasıl kakaolusu var, limonlusu var, çileklisi var, var oğlu var. Bu da hocam aynı şey. Rüzgarın kakaolusu, limonlusu, çileklisi yok.
Olur. Olur. Yani yüksek basınçtan alçak, alçak basınca geçerken böyle gezdiği yerlerde.
Çilek tarlasından <laughs> geçer.
<laughs> Valla olur mu öyle?
Olur.
Ihlamur kokuları geliyor mesela bazen.
Peki bir şey söyleyeyim sana.
Ha.
Osmanlı zamanında eskiden işte e, bir şey olduğu zaman başımıza taş yağacak, gökten kurbağa yağdı filan, o ne?
Ha, kurbağa öyle yağıyor işte. Bilmek lazım bunları.
Hortum oluşuyor.
Hı hı.
Hortum oluşurken beraberinde tabii o zaman böyle hortum mortum bilinmiyor. Biliniyor da böyle isimlendirilmiyor. Hortum oluşurken hocam beraberinde bir gölden geçiyor. Gölden orayı vakumlarken neyi beraberinde vakumluyor?
Kurbağaları.
Kurbağayı, gölün şey, dibindeki taşı, suyu gidiyor. E bir yerde bu sonsuza kadar dönmeyecek kardeşim. Bir yerde gücü bitiyor, bırakıyor. Ne oldu? Tepemize taş yağdı, kurbağa yağdı.
Kurbağayı.
Vallahi aynı şey.
Hı hı.
Çilek tarlasından geçer, tepene böyle ağzını açarsın, pıt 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 ağzının içine dolar. Rüzgar da aynen böyle çeşit çeşit. Bunlardan ilki sürekli rüzgarlar.
Kokulu rüzgar yok mu? Ben öyle bir şey diyeceğini zannettim.
Var.
Tamam.
Var var. Yani mesela başka bir örnek vereyim. Afrika'da avlanan hiçbir hayvan rüzgarın kendisinin üzerinden ava gitmesine izin vermez.
Hmm.
Kendi kokusunu ava götürüyor. E adaları filan, adalar desem reklam olmuyor değil mi?
Adaların nesi reklam ya? İstanbul'un bir semti şey işte neyse ilçesi.
Bilmem artık. Adalara filan gidersiniz. Orada hanımeli leylak kokuları filan vardır. Orada o rüzgar içeriye doğru estikçe efil efil o kokuları yollar. İstanbul'un belli bir zaman hanımeli ve leylak kokusu çok da artık yok. Ayrı mesele de rüzgarla alakalı.
Hı hı.
Abi şimdi benim burada ilk rüzgarım sürekli rüzgarlar. Sürekli rüzgar deyince aklıma Alize, Batı ve Kutup geliyor ama sürekli rüzgarın bir tanımını yapmak lazım.
Hı hı.
Sürekli rüzgarın birkaç şeyi değişmez. Bir, sürekli rüzgarın asla ve asla esiş yönü değişmez.
Hı hı.
Değişmez abi. Sürekli rüzgar hep aynı yerden başlar, hep aynı yere eser. Nokta. İkincisi sevgili hocam, sürekli rüzgarlar durmaz. Yıl içinde kesintiye olmaz tabi.
Dünya var olduğundan beri dönüyor. Dönüyor.
Yani milyonlarca sene önce ne olmuş bilmiyorum ama bizim incelediğimiz zaman tarzında durmazlar. Çünkü oluşumu sürekli aynı nedenlere bağlıdır ve o nedenler asla değişmez. İkinci rüzgar türüm sürekli rüzgarın tam tersi mevsimlik rüzgarlar. Yaz mevsiminde şu istikamette eserken kış mevsiminde yön değiştirerek eserler.
Ki yaz gelince bir daha oradan oraya essin diye.
Tabi. Üçüncü rüzgar türüm yerel rüzgarlar.
İşte halkın sevgilisi. İşte efendim yerel şarkıcı.
Hı hı.
Vesaire, isim vermeyeceğim, o reklama giriyor çünkü. Mesela yerel şarkıcınız Serkan Dağyer. İşte Urfa'nın medarı iftiharı Serkan Dağyer gibi.
Evet.
Öyle öyle sallama kafayı.
<laughs> Kabul etmiyorum.
Ama şimdi Urfa'nın medarı iftiharı Serkan Dağyer'ı İstanbul'da Maraş'ta tanıyan var mı? Yok.
Yok.
Buradaki rüzgarlar da belli bir yere ait. Mesela fön rüzgarı Türkiye ve İsviçre Alpleri çevresi. Sirocco ve Hamsin var. Bunları ezberlemeye gerek yok. Ben de ezberleyemedim.
Hı hı.
Hamsin Mısır'dan, Sirocco Fas, Cezayir, Tunus çevresinden esiyor.
Ezberlemişsin azıcık gene.
Yok.
<laughs>
Ondan sonra bak bunlar sıcak soğuk yerel rüzgarlar var. Bora, Mistral, Etezyen, Krivets, Türkiye'de Karayel, Yıldız, Poyraz.
Hı hı.
Bir de tropikal rüzgarlar var hocam.
Hı hı.
Tayfun, Tornado, Hurricane, bu Vili Vili. Bu Vili Vili'yi bilmiyorum ama Tayfun, Tornado ve Hurricane esasında aynı rüzgarlar. Mesela Tayfun Asya'da ismi. Tayfun esas adı. Tornado, Hurricane işte genelde Avrupa ve şey Amerika'da ki isimleri gibi. Hadi gel buna çok hızlı bakalım. Sıkmayalım öğrencimizi. Sürekli rüzgarlar sürekli basınç merkezleri arasında yıl boyunca yön değiştirmeden esen rüzgarlardır. Ya Allah aşkına bak. Vural Hoca bak. Ekvator alçak basınç alanı mı abi?
Hı hı.
Burası yüksek basınç alanı mı?
Hı hı.
Burası alçak basınç alanı. Burası yüksek basınç alanı. Doğru mu abi?
Doğru.
Peki. Bir şey merak ediyorum. Ekvator hiç soğuyor mu? Hayır.
Hayır.
Kutuplar hiç ısınıyor mu? Yaz yaşanıyor mu? Hayır. Öyleyse ekvator ve kutuplardaki basınç alanları sabit. Dünya hep aynı yönde aynı hızda dönmüyor mu?
Evet.
Öyleyse otuz ve altmış derecedeki basınç alanları da sabit. Abi basınç alanları sabitse rüzgar niye kesintiye uğrasın, niye yön değiştirsin? Yani hiç şurası yüksek basınç alanı haline gelmiyor ki. Hiç burası alçak basınç alanı haline gelmiyor ki. İşte bu aradaki rüzgarların adı sürekli rüzgarlar. sıfır otuz arasında esen rüzgarın adı
Alize.
Alize. Alize rüzgarları. Ticaret rüzgarı da deniyor.
Hı hı.
Nedenini birazdan göreceğiz. otuz altmış derece arasında esenlerin adı, Türkiye'yi de ilgilendiriyor bu rüzgarlar. Batı rüzgarları. Ve kutuplardan altmış dereceye esenlerin adı da, anam ne oldu buna? Kutup rüzgarları.
Daha önceden aklıma gelmeliydi.
Demek ki üç tane sürekli rüzgarım var. Alize, batı, kutup. Onun dışında sürekli rüzgarım var mı?
Yok.
Hayır, yok. Alize rüzgarları otuzdan ekvatora doğru eserler. Bakın hocam.
Yüksek basınçtan alçak basınca doğru.
Görüyor musun? Her zaman. Dünyada alçaktan yükseğe esen tek rüzgar var. Birazdan göreceğiz. Dünyanın günlük hareketi nedeniyle kuzey yarımkürede kuzeydoğudan, güney yarımkürede güneydoğudan eserler. Bak kuzey yarımküre, bak güney yarımküre.
En düzenli ve sürekli esen rüzgarlar bunlar.
Hı hı.
Okyanus akıntılarının yönlerini düzenlerler. Abi şimdi bir rüzgar şu istikamette esiyorsa okyanusu da bu istikamette yollamaz mı?
Hı hı.
Bu da bu istikamette yolluyor. Al sana alize. Peki birazdan göreceğiz. Ters alizelerde tam ters istikamette gidiyor.
Hı hı.
Abi sen suyu yukarı yollarken aşağı çekiyorsun. Yukarı yollarken aşağı çekiyorsun. Okyanus akıntılarında şunları oluşturuyorsun. Halkalanmalar. İşte okyanus akıntılarındaki halkalanmaların bir nedeni oluşuyor.
Gerçekten böyle şeyler oluşuyor mu ya? Sürekli olarak.
Evet. Dünya üzerinde akıntıları kullanmayabilirsen, kullanmayabilirsen çok az yakıt yakarak birçok yere gidebilirsin.
Mesela buradan tam dönerken hop buradaki akıntıya girersin.
Mesela evet, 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 evet.
Sonra bu seni buraya götürür. Hop böyle.
Mesela bir örnek vereyim sana. Şurası Meksika Körfezi, burası Avrupa.
Oradan oraya elli lira yakarak gidebilir miyim?
Neyle gideceğine bağlı. Ya da şuradan Labrador.
Hı hı.
Başlangıçta kuru abi bu rüzgarlar.
Hı hı.
Çünkü oluştukları yer dikkat et kıta. Fakat eserken neyin üstünden geçiyorlar? Okyanus.
Hı.
Dolayısıyla başlangıçta kuru olan alizeler eserken okyanus üzerinden geçiyorlar.
Su topluyorlar.
Nemleniyorlar ve yağış bırakıyorlar.
Hı hı.
Özellikle karaların doğu kıyılarına. Bol miktarda yağmur bırakıyorlar. Ama bu rüzgarın bir ismi daha var. Unutmayın, bunu sınavda yazarsanız iyi puan gelir.
Ticaret rüzgarı. Neden öyle denmiş?
Çünkü Orta Çağ'da sömürgeci ülkeler Mısır'ın vesairenin filan doğal güzelliklerini, kaynaklarını, ekvatorun doğal kaynaklarını sömürebilmek için gemilerinin yelkenlerini alizelerle doldurmuşlar.
Hmm.
Ve çok ucuza ve çok hızlı bir şekilde yolculuk yapmışlar. Onun için bu rüzgarların diğer adı ticaret rüzgarı. Hadi gel alizeleri çok hızlı tekrarlayalım.
sıfır otuz arasında.
otuz dereceden ekvatora esiyorlar.
Hı hı.
Başlangıçta kuraklar ama okyanus üzerinden geçtiği için nemleniyorlar ve karaların doğu kıyılarına yağış bırakıyorlar. Okyanus akıntılarını ve sıcak akıntıları başlatıyorlar. Ticaret rüzgarı olarak da biliniyorlar. Ve bir diğeri ters alize. Şimdi Vural Hocam, bir plastik top hayali masanın üstüne bıraktığımda masaya çarpan top bir miktar yukarıya doğru çıkmaz mı?
Evet.
Ama topun yukarı çıkması saçma.
Çünkü yukarıdan aşağı düşüyor.
Çünkü yukarıdan aşağı düşmesi gerekiyor. Etki tepki, öyle değil mi hocam?
Hı hı.
Peki şimdi bak. Yukarıdan kuzeydeki alize geliyor. Aşağıdan da güneydeki alize, alize geliyor. Şurası da hayali ekvatorum abi, tamam mı?
Hı hı.
İki rüzgar ekvatorda çarpışıyor. Çarpışmanın etkisiyle geri dönüyor.
Hı hı. Mantıklı.
Şurada noktayla gösterilen rüzgarlar.
Evet.
Bak alize çarptı, geri döndü. Geri gittiği için, ters gittiği için bu rüzgarın adı ters alize.
Dünyada alçak basınçtan yüksek basınca esen tek rüzgar.
Ters alizeli.
Çünkü otuzdan ekvatora esmiyor, ekvatordan otuza esiyor. Ve bu rüzgar ne yapıyor biliyor musun hocam?
Evet.
Bak. Şuradaki havayı getiriyor otuz derecede yere çarpıyor.
Sıcak havayı.
Kuzeyden ve güneyden alize geldi. Bam! Çarptı. Geri döndü. otuz derecede yere çöktü.
Hı hı.
otuz derece dediğin yer okyanus kenarı. Aman tanrım, çok kötü şeyler olacak. Hava yükselebilse, vallahi öyle. Hava yükselebilse her taraf su kaynağı, şakır şakır yağmur indirecek. Fakat ters alize aşağı çöküyor da çarpmanın etkisiyle. Ve yukarıda yükselmek iste, alçalmak şey, yükselmek isteyen havayı tutarak nereye indiriyor abi?
Aşağıya.
Aşağı indiriyor. Hava aşağı inerse yağış başlar mı?
Başlamaz.
İşte burada da yağış başlamıyor. O kadar başlamıyor ki Büyük Sahra Çölü, Amerika'daki çöller.
Hmm.
Güneye in hocam, Şili, Atakama Çölü, Kalahari Çölü, Victoria Çölü. Tesbih tanesi gibi otuz derece enlemleri civarına dizilmiş.
Vay be.
Dünyanın en büyük çöl bölgeleri. Tek nedeni ters alizeler. Havanın aşağı çökmesi, yukarı çıkması değil.
Hı hı.
Serkan hocam, yani biz dünyayı durdursak,
Her yer yemyeşil.
dünyayı durdursak ne olur?
Tabii yağmur yağmaz.
Dünyayı durdurursan şuradaki basınç merkezleri oluşmaz. Ve çöl alanlarında yağış başlar tabii ki.
Çöller kalkar.
Tabii ki. Bak hocam, her yerde her zaman görülmez. Sürekli ve güçlü değildirler. otuz enlemi çevresinden aşağı doğru alçaldığı için yağış oluşumunu engeller. Dinamik çöl dediğimiz çöller oluştururlar. İkinci rüzgar batı rüzgarları. Türkiye'yi ilgilendiriyor.
otuz altmış arası.
Tabii bak şu rüzgar hangisi? Alize.
Hı hı.
Şu ters alize. Bak otuz ile altmış arası. Hangi rüzgar? Batı rüzgarları.
Evet.
otuzdan altmışa doğru eserler. Yön ve süreklilik bakımından oldukça değişkendirler. Çünkü karalar fazla.
Hı hı.
Orta kuşakta. Denizden karaya estikleri için orta kuşak karalarının batı kıyılarına bol miktarda yağış getirir. Ya Allah aşkına bak. Bu rüzgar okyanus üzerinde başlamış. Bütün nemi alarak nereye taşıyor?
Şey, batıya.
Karanın batı kıyısına, kıtanın.
İngiltere tarafına.
Dolayısıyla tabii tabii İngiltere çevresinde sürekli yağış olmasının bir nedeni de bu.
Hmm.
En önemli nedeni bu. Bir nedeni de Gulf Stream sıcak okyanus akıntısı. Bak Amerika'nın batı kıyıları abi.
Kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede karaların hangi kıyıları batı kıyıları bol miktarda yağış alıyor? Kıtaların batı kıyılarında okyanus ikliminin gelişmesine neden olmuştur. İngiltere'de ılıman okyanusal iklim yaşar. Karadeniz iklimine birebir aynıdır.
Hı hı.
Yağış miktarı, yıllık sıcaklık ortalaması aynıdır. Batı rüzgarları bu. Sıcak su akıntılarını güçlendirir ve yön değiştirirler. Bak, Meksika körfezinden kalkıp şuraya giden bir Gulf Stream'den bahsettik.
Hı hı.
Bu e, okyanus akıntısını yukarıya doğru taşıyan nedir? Batı rüzgarlarıdır. Batı rüzgarlarıdır. Ve kutup rüzgarlarımız. Efendim kutup rüzgarı deyince de aklımıza şurası yüksek basınç alanı mı?
Hı hı.
Burası alçak basınç alanı mı?
Evet.
Tamam. Buradan şuraya doğru esen rüzgarlar gelecek.
Of, dondurur oraları. O yüzden buralar buzul mu?
Kontinental rüzgarlar tabi.
Hı.
Tabi. Hocam bu rüzgarın etkisine hiçbir etkisi yok. Ama hocam Alize rüzgarı ekvatoral kuşakta doğu kıyılarına yağmur bıraktı.
Hı hı.
Batı rüzgarı orta kuşağın batı kıyılarına yağmur bıraktı. Kutup rüzgarı niye buranın doğu kıyılarına yağış bırakmıyor? Eksi altmış derecede neyi buharlaştırıp yağdırıyorsun?
Yani.
Bu nedenle bu rüzgarlar kesinlikle soğuk ve kuru eserler. Bu rüzgarların büyük bir etkisi yoktur. Karasal iklimin gelişmesine neden oluyorlar. Yazın zayıflıyorlar ve inlerine çekiliyorlar. Yani tam kutup noktalarına çekiliyorlar diyerek bırakalım hocam.